Herkese selamlar. Dereceli maçtayız. Cecilion kaldı. Bu sıralar canım Cecilion ve Change oynamak istiyordu. Ben de hemen Cecilion aldım. Umarım bir sonraki maçta Change kalır ve Change oynarım arkadaşlar. Ama oynamak istiyorum, hem de videoya çekmek istiyorum. Karşıdaki pickler gayet güçlü bu arada. Birazdan göstereceğim. Bizim takımda da tank yok. Daha doğrusu tank var ama çocuk ben tank bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım diye aldı. Kimse tank almadığı için. Tabii ki de nedeni bu kardeşimiz. Her zaman Aulratların gazabına uğruyoruz yani. Artık o bir alışkanlık oldu. Çok fazla tepki de gösteremiyorum. İnşallah bana salarsın. Geri çekil mi? Şaka mı? Ne? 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 Çok fazla maç hakkında yorum yapmama gerek olmadığını şuradaki hareketten anladınız. Neyse, sorun yok. Sorun yok. Adamlar bu yengeci aldı, bunu da alacaklar şimdi. Benim de mavim yok tabii ki. Ben ne yapıyorum? Base atacağım. Solo oynamak mesele. Solo oynamak dert. Pek alıştığım için pek sorun olmuyor. Solo oynarken bu tarz hatalarda hani bana yorumlarda diyorsunuz ya abi nasıl sakin kalabiliyorsun ya cidden, hani nasıl sakin kalabiliyorsun merak ediyorum, ben küfür ediyorum izlerken falan diyenleriniz oluyor. Alışkanlık diyelim ve şöyle diyelim, hani ben o an sinirlenirsem tabii ki de benim de sinirlendiğim anlar oluyor bu arada. Olmuyor demeyelim. Benim de sinirlendiğim anlar oluyor ama o an sinirlenirsem ve sinirlerime hakim olmazsam şöyle bir olay yaşanır. Hani maçta geri kalırım ve yeterli hasarı çıkaramam. Bundan dolayı da maçı kaybetme ihtimalim çok çok daha yükselir. Mecburen artık yapacak bir şey yok. Oraya gitmem pek bir şey değiştirmeyecek. 4 level değilim çünkü. Gidip 2 tane Q atmam da pek fazla bir şey değiştirmez sanırım. O yüzden gitmeyeceğim. Eğer yanımda bir tank olmuş olsaydı ve mavim olsaydı tabii ki de bu daha farklı olurdu. Arkadaşlar şimdi ben kitap çıkacağım. Hasarımdan düşecek biliyorum. Fakat bunu yapmak zorundayım. Çünkü mavi sanmıyorlar. Yapacak bir şey yok. O kardeşimizi kesebilir miyiz? Aa, kule öldü. Ne alaka lan? Oğlum ya. Aurora sen neye öldün? Kaçsana. Çok kötü hasarım olacak ya. Bayağı kötü olacak hem de hasarım. Güzel vurdum da mana bitti işte. Khufra bana geliyordur diye düşünüyorum. Ha, Selena şurada. Selena'nın Q'sunu gördüm. Khufra şurada. Zorlamasak daha iyi olabilir bence. Çıkabilir misin geri? Benim mavim yok. Benim sürekli bir hasarım yok da. Hani zorlama bence yani. Yani neden böyle bir şey yapıyorsunuz ki?
Güzel ulti. Nice try. Damage'im cidden çok bayağı kötü yani. Çok demeyelim, bayağı bayağı kötü. Tabi çıktıktan sonra mana olarak sıkıntıdan bir tık kurtulacağım. Daha sonra bir damage almak zorundayım. Mecbur kitabı çıktığım için daha farklı bir build yapmayı düşünüyorum. Abi stack alacaksın diye... Heh, güzel, o bende kalsın. Stack alacaksın diye şey yapma. Bot lane ne oluyor? Bot lane'de sıkıntı. Birazcık dayanırsam. Belki şöyle bir tane kill alabilsem. Ah be, o kill bende kalmadı mı cidden? Kill bende kalmadı ya. Şunu ultiyle alabilir miyim? Bununla da solo almak bayağı zor bu arada arkadaşlar. Bunu ultiyle alabilirsem beni birazcık rahatlatır da sanırsam Helcurt gelip çalacak bunu ya. Lütfen yetişme. Mana. Hadi abi. Hadi stack. Sıfır lan stack. Solo oynarken alınmaması gereken şampiyonlardan birisi de Cecilion'dur. Her ne kadar güçlü olsa da zaten bunları size ben öğretici videolarımda defalarca kez söyledim. Kanalımı sürekli takip eden arkadaşlar söylemek istediklerimi çok önceden biliyordu. Eğer siz de bu tarz hani solo queue girerken alınmaması gereken şampiyonları öğrenmek istiyorsanız benim öğretici videolarımı izleyebilirsiniz. Çok kötü bir W'ydu. Bunu kabul ediyorum. O da çok kötü bir ultiydi. Bunu da sen kabul et bence. Bence pek zorlamana gerek yok. Yok yok, zorlamana gerek yok. Arkadaki ADC'nin kafasına bir tane vurdum da. Sanırsam o hasar onu tatmin etmez ya. Adamı var ya, çok rahat bir şekilde kestiler. Oo, ikidir killer bu arkadaşta kalıyor. Lütfen bana yardımcı olun. Çok güzel abi, çok güzel. W'yi geri attım ki Q'ya falan gider, ne olur ne olmaz. Sağ solu belli olmaz diye yaptım bunu. Bir tane daha, hadi be, hadi be oğlum, yat aşağı. Ölmedin mi ne? Öldü sandım lan. Şurada. Evet. Çok güzel, çok güzel. Alabilir miyim o kill'i? Abi ama o da sende kaldı ya. Onu ben alayım bari. Aldım sonunda. Ama senin oraya girmen mantıksızdı. Neyse, bunu sorgulamayalım. Şimdi kitabı bittiğine göre bir tane yıldırım job'umuzu alalım. Çünkü damage olarak çok kötü durumdayız. Bir tık arttıralım. Daha sonra kutsal kristal build'i yapabilirim. Onu da söyleyeyim. Daha sonra kutsal kristal build'i gelebilir. Hasarımıza ekstra hasar katmak için tabii ki. Şey geliyor. Kardeşim bana fokuslayacak. Maalesef maalesef beyler, kusura bakmayın. Riske atmak istemiyorum kendime. Ölme ihtimalim var.
Kuleyi tutalım. Maviye geleceklerdir sanırsam. Ya da Turtle'a gideceklerdir. Az kalsın diyordum. Yardım eder misin bana ya? Bana yardım etsene. Bayağı tatlı olur bunu bana aldırırsan. Vallahi Helcurt geldin çaldın. Beni kitap bu build'ine zorladın ya. Cidden seni tebrik ediyorum ya. Cidden seni tebrik ediyorum ya. Ben Red'i bile hani Helcurt aldığımda ADC'ye salan bir insanım. Helcurt normalde Red'le bot lane'de oynarken sıkıntı yaşayan bir şampiyon. Kaynaklara ihtiyacı olan bir şampiyon. W'leri bir tık kötü atıyorum ama hani arkadaki carry'leri tutturmak için böyle bu tarzda deniyorum. Ah, o farmı alamayacağım galiba. Evet. Şöyle çıkalım. Buradan geliyor. Kutsal Kristal'e gitmesem mi gitsem mi? Bayağı bir kararsız kaldım da o kardeş. Diyorum ya. Abi basacağım ultiyi. Yeter ki kill gelsin. Güzel. Bana saldırabilir aynen dediğim gibi. Kule al, kule al, al şeyi. Minyonu al. Kule demişim ya. Kule ne alaka? Bak arkadan free free vuruyorum. Manam da bitmiyor ha. Hocadan bayağı iyi. Tam bir dövüş modu build'i yapmışım. Yani. Kankam hiçbir şeye yaramıyorsun be. Vallahi bir kill al bir şey yap ya. Vallahi bir insan hiçbir şeye yaramaz ya. Sıfırsın ya. 2-5 oynuyorsun. Tek yaptığın şey zarar. Moonton seni alıp bize bir tane minyon verse. Cidden senden daha çok işlevsel olur ya. Tek yaptığın şey ölmek ya. Senin yüzünden adamlara yaklaşıp W bile atamıyorum. Ölecektim ya. Ondan kaçayım derken ondan skill yiyorum. Mavi çıkacak. Farkındayım. Fakat base atmak zorundayım. Yok baba ya. Kutsal Kristal'e değil. Kader saatine gideceğim. Damage'leri çok fazla. Ölmek istemiyorum. Kutsal Kristal'e girersem cidden kaybettiğim hasarımın fazlasını yani çok çok fazla bir şekilde alacağım. Bunun farkındayım. Fakat şöyle de bir durum var. Ver onu bana. Çaldırdık. Adam geldi Q ile çaldı. Fakat çok kırılgan olacağım. Yediğim damage'i gördünüz. Regen'imi 20 saniye beklemek istiyorum. Fight yapmayın diyeceğim de. Onu anlatmak birazcık mesele.
Abi nerede kolu bacağı olmayan adam benim takımıma gelmiş yani. Söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da yani.
Ally has been slain.
Yani nereye kadar söylemeyeyim ki yani. Yani nereye kadar söyleyeyim? Şuna baksana, adam da yani çok da iyi de oynamıyor. Bak şimdi izleyin, harekete bakın, izleyin. Bak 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 harekete bak. Bak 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 bak. Bak ben bak dedim ya, adam 2'de 2 attı anasını satayım.
Has been slain.
Vallahi ben bak dedim diye adam 3'te 3 attı ya. Şaka gibi ya.
Destroyed.
Abi ben ne dersem neden tersi oluyor? Bu çocuk az önce bak 3 kill almadan önce 2'ye 5 oynuyordu. Şaka gibi ya. Ben hep ters mi konuşsam acaba? İyi konuşmayıp ters mi konuşsam? Öyle sanırsam daha iyi olacak gibi. Ne kadar kötü oynuyor. Bak Hylos'a bak şimdi penta atıyormuş. <clears throat> 5000 gold'um var. Gold'da çok geri değilim aslında. Al bunu. Ay çok kötü W'ydu. Yine bir kötü W'ydu. Aldın mı red'i? Hatice mi aldı? Güzel, arkaya bir tane koydum. Bu çocuğu kesebileceğiz mi? Mesele orada.
Our turret is under attack.
Çocuğa damage'imiz yetmiyor. Stack olarak da kötü durumda değilim halbuki. Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun kanka? Ha, ölür müsün kanka? Hani böyle öl. Bu şekil öl. Sen yersek kurtaramayız. Beze gideceğim. Büyü direnci alan var mı?
Our turret is under
Tanklarında büyü direnci var. Başka yok gibi gibi.
Our turret has been destroyed.
Baksanıza tank. Bir tık gıdıklıyorum. Kaç bana doğru, öleceksin orada öldü. Adamda şey var ya, misilleme var. Ona vurdukça can alıyor. Güzel kombin. Oyunu birazcık uzatmamız lazım kazanmamız için. Hem Oğulrat'ın işine geliyor. Hem benim işime geliyor. Tabii karşı takımın da işine geliyor. Fakat bizim için daha önemli. Ne kadar uzatırsak o kadar iyi olacak.
An ally has been slain.
Abi nasıl kaçtın lan? Sana stun attık biz. Kaçamaman lazım. Lord'u verebiliriz. Lord'dalar, Lord'dalar. Adamlar Lord'dalar. 4 kişi ne yapıyoruz burada? Alo. Alo. Öleceğim galiba. Öldü Lord. Harita görüşümüz hiçbir şeyimiz yok ya. Takımda ben hariç herkes 5 ve 6 kez ölmüş. Minimum 5, maksimum 7. Aradaki farkı görüyorsunuz. İşte asıl mesele defleyebileceğiz mi?
Asıl mesele defleyebileceğiz mi orada? Saflaştırım da gitti.
Our inhibitor turret is under attack.
7 Q 7 7 7 7 7. Bir tane daha.
Team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Oy oy oy. Aman aman. Yat aşağı yat.
Double kill.
Harika oynadım. Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi harika oynadım. Kill çıkaramadım fakat verdiğim hasar var ya. Mükemmel.
An ally has
Benim şu mavi yardıma ihtiyacım var. Biri yardım edebilir mi? Bak lütfen rica ediyorum. Orada ol, orada alın. Bana bir yardım edin ya. Bana yardım et. Bana sal bana.
Launch attack.
Sal sal. Heh, tamam. Ya basamadım ya. Parmağım birazcık terlemiş. Ölürsün ona. Ona ölürsün. Ona gerçek hasar vurup tank kasman lazım. Bu build'in ne senin? O build'le zor gibi duruyor sanki ha.
Been destroyed.
Tank kasarsan şu anda senin işine yarayacak oyunun uzaması da. Arkadaşlar Aulus'a, eğer Aulus oynuyorsanız Aulus'a lütfen tank kasın. Jin kamu spotu. Aulus'a tank kasılır abi. Aulus'a gidip AD kasmanız hiç boka yaramaz. Tank kasıp stack kasıp gerçek hasar vermeniz lazım. Bir tık daha mı def? Yine def. Defe devam.
Our inhibitor turret is under attack.
Öldü öldü öldü. Yamulttum lan, bir canı var arkada. Duran senin kolesine de ihtiyacımız var. Ölmeyecek. Ölmeyecek. Zınk! Oğlum vurdum lan. Yat aşağı.
Slain an enemy.
Burada bekliyor. Çok önemli mi? Güzel. Neyse.
Slain.
Fena değil. 3 siteye yaklaşıyorum. Cecilion'da yaptığınız maksimum stack kaç arkadaşlar? Ben çok fazla Cecilion maçım hani çok fazla Cecilion oynamadığım için pek hatırlamıyorum. Sanırsam 300 falan diye yanlış hatırlamıyorsam. Sizin kaç acaba?
Enemy rampage.
Abi neden ölüyorsunuz? Ölmeyin artık ya. Ölmeyin, gözünüzü seveyim. Ölmeyin artık. Duran senin kolyesi almak istemiyorum. Şu an istemiyorum. Şu an vurmak istiyorum. Mavi gitti. Olsun, sorun değil. Kitap aldım zaten. Kitap build'im var.
Burada olabilir. Aman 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 aman. Güzel vurdum da. Abi adam ölmüyor. Vuruyoruz vuruyoruz ölmüyor. Çitiliyorum çitiliyorum çıkmıyor.
Shut down. Killing spree. Double kill.
Keseriz bunu. Bunu kes, bunu kes. Tek başına bu. Kes bunu baba.
Resurrecting soon.
Yakala onu, yakala baba. Kes onu, kes. Tut onu.
Request backup.
Siz Lord'a saldırın, biz bunu şöyle oyalayalım. W koyamadım. Bak parmaklarım terlediği için sıkıntı yaşadım orada bir tık. Mavi var mı?
Your team destroyed.
Lütfen yardıma gel. Lütfen gel. Lütfen gel. Lütfen gel. Gel gel.
Ally has slain.
Gel bunu aldır. Neyse ben aldım ya. Lord'la beraber beyler bak. Lord'la beraber çıkın geri.
Launch attack. Your team destroyed a turret.
Bence benim base atmama gerek yok. Kitap var, şey var. Manamın doluşunu izleyin şimdi. Şunun doluş hızına bakar mısınız?
Initiate retreat.
Harika. Vallahi harika. Lord'la beraber bir şey yapmamız lazım. Oradan gitmeye gerek var mı? Lord'u neden satıyoruz? İyi bir taktik olacak mı? Neyse, Lord ayakta kaldıkça büyük minyon spamlı oluyor. Arkayı bekleyeceğim arkadaşlar. Bununla uğraşa dursunlar. Ben arkayı bekleyeceğim.
An ally has been slain. Enemy has been slain.
Çok güzel.
Mega kill.
Bir tane vursaydım var ya sakat kalacaktı da. Öldüm galiba ya. Ya yine parmağım kaymadı ya. Abi bu iPhone... Ya arkadaşlar. Bu analog var ya, şu analog. Bu analog bazen kaymıyor. Bu parmağım terlediğinde fark ediyorum gibi oluyor ama iPhone'ların sıkıntısı mı? Android'lerde oluyor mu? Yorumlarda bunu benimle paylaşır mısınız ya? Çok merak ediyorum. Böyle uzun maçlarda oluyor genelde. iPhone sıkıntısı mı yoksa parmak terleyince mi oluyor? Analog kaymıyor abi ya. Ve ben bunu oyunu kaç senedir oynuyorum? Son bir ayda çok yaşıyorum yani. Aşırı derecede çok yaşıyorum. Orada çıkabilirdim bu arada. Geri tuşuna bastım, böyle olduğu yerde tekledi karakter. Tutarsın herhalde. Yani o stun öyle yemezsen tutarsın. Lord'u satmamız yanlış oldu. Lord'la beraber gitseydik Lord'un arkasından çatır çutur vuracaktık. Oy çok iyi hasar. Çok iyi hasar. Çocuk hakkında kötü konuştuk. Çocuk 11-14 oldu lan. 11 kill aldı lan. Hep böyle kötü mü konuşsam acaba? Ne kadar kötü oynuyorlar ya. Ve maç win. Oy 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 oy. Aman aman. Şöyle ekrana hüfleyeyim de. Üflemek. Evet. Ekrana üfleyeyim.
Initiate retreat.
Şu an Alice maçı çok güzel bir şekilde tutabiliyor. Alice'e inatla duran salmıyorum. İnatla almıyorum ya. <sighs> Normalde almam gerek tabii ki de. Sen öldün mü abi? Lord'un doğmasına 60 saniye var. Vallahi ben de stack kasıyorum biliyor musun? İkimiz de aynı anda stack kasıyoruz. 334 stack'im oldu. Herhalde vurduğum yamulacak gibi hissediyorum. Mavim olsa şu kitabı satıp bir Durans yapıştırabilirim. Kesinlikle ama kesinlikle stun yememeliyim. Şöyle bir tane vursam yemedi. Can doldurun ya, can doldur. <clears throat> Adamın bir ultisinin <clears throat> ay boğazıma gıcık tuttu. Adamın bir ultisinin verdiği hasara bak. Çalıya görüş. Bir tane daha yapıştır bakayım. Abi bu ne? Normal misin sen? Çok vurdu. Şurada bekliyor olabilir.
Initiate retreat.
Kaç abi.
Lord resurrecting soon.
Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok. Oraya bir tane vurdum da çok fazla damage yemedi. Kaç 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 kaç.
Slain.
Aa, gelme. Hadi oğlum yap oğlum oyununu.
Kill. Our base is under attack.
Ne? Öldü değil mi?
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Ölmüş, güzel. Tuttuk maçı ya. Kötü bir fight'tı. Çok iyi oynayamadım. Güzel flash'ını aldık. O da güzel. Flash'ını aldık. Güzel abi. Kesebilecek misin onu deli olan? Bir tane daha vurursan yardıma geliyorum da oyun bitebilir. Kusura bakma ya. Ya da dur gelsem mi ya?
Our inhibitor turret is under attack.
Vallahi yapacak bir şey yok. Maç biter ikileminde kaldım.
Our inhibitor turret is under attack.
Ve kulelerin gitmesini istemiyorum. Abi kafa attım ya. Kafa attım valla.
You have been slain.
Kafa attım, neyse tutarlar. Çok kötü oynadım orada. Dodge'layabilirdim halbuki onu. Tutmaz böyle range'i kısalır der diye düşündüm de. Bir tane oyunu bitiremezler. Vur o kuleye. Sen de ADC, sen de tapa çık abi. Git tapı itle. Lord çıkacak.
An ally has been
Helcurt öldü. Aferin Helcurt. Aferin. Oyunda herkes kendini böyle Tarkan sanıyor. Bu da bir hata bak. Bu da en büyük hatalardan birisi. Böyle bireysel bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Abi bireysel bir şey yapmanı gerektiren bir şey yok. Minyonlara vur. Ha, sokma minyonları içeri. Kes şimdi o ADC'yi, enayiyi. Kör gibi saldırıyor minyonlar şey yokken. Hadi geliyorum. Yapıştır bir tane. Ulan hasar bile veremedin. Geliyorum baba, geliyorum da.
Ally has been slain.
Öleceksin.
You have slain an enemy.
Oy! Çok güzel vuruyorum da. Ölebilirim. Ölebilirim. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Aman aman. Sakat bıraktı adam. Aman diyeyim.
Our inhibitor turret is under attack.
Abi bence biz Lord'a doğru gidelim. Tapa bakabilecek birisi var mı acaba?
Our inhibitor turret is under attack.
Tapa bak. Tapa bak. Orada giden yok gibi.
Our base is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
Almışlar. Bütün buff'ları almışlar. Bottan pushluyor. 400 siteye yaklaştım. ADC'mizin durum 2'ye 10 oynuyor ve fırtına almış. Ah be oğlum. Ah be oğlum lan oğlum, bu dakikada senin yargılaman lazım. Senin dakikaların bu. Tabii ki benim de dakikalarım fakat benim önümde tank yok. Bir Hylos var. O da çocuğun ilk maçı. Yine ilk maça göre fena oynamıyor. Yani itemları falan fena değil.
An ally has been slain.
Ölmeyin be oğlum. Lord var be. Hah, bir tane kill al. Lord'a saldır. Lord'a saldır saldır. Helal helal lan, helal lan, helal lan. Bak bunda kötü konuştum ya. Kill aldı. Helal lan.
An ally has been
Basıyorum ultiyi baba. Lütfen çaldırmayalım. Lütfen. Çok güzel abi. Zorlama. Çık abi. Çık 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 çık. Buradan geliyor. Vur lan bir tane. Vur ADC. Vur ADC bir tane. Heh, çok iyi ya bu kadar. Bu kadar bu kadar bu kadar.
slain.
Güzel abi. Güzel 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 güzel. Güzel saldırmamız lazım. Bak o Lord'u satmayalım. Lütfen Lord'u satmayalım. Lord'u satmayalım. Abi o Lord yine gidecek ya. Önemli bizim için. Saldıralım ya.
Aa sattı lan, sattı lan, yazı yazıyor takımın enayi. Flame atma. Flame kaybettirir. Tamam mı? Hadi bakayım bir daha flame atma. Toplan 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 toplan. O lordu yarısını almış. Yetişebileceğim mi sanmıyorum ama. Büyük minyonları pushlayalım bari. Abi lordu aldı yine bir boka yaramadı. Ay. Sal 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 bana. Sal, ulti bastım sırf almak için. Bak Lord. Aa Lord yaşıyor. Bas midi bas midi bas bas bas. Ultim de gelecek. Saldır midi. Oy yamuldu. Oy bir daha yamuldu.
Destroyed a turret.
Onun var ya bak beyninden aldım. Beyninden kan aldım. Aldık mı 3 kuleyi de? Aldık. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Bak bir şey söyleyeyim mi? Çok iyiyiz beyler. Zırınk. Zırınk. Bak yamuldu. Zırınk zırınk zırınk. Yat oğlum. Vur kafaya. Sen şöyle bir at. Şöyle. Yat oğlum. Şu tarafa doğru atıyorum ki ölsünler.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Helal lan. Kazandık be. İşte böyle de geri dönüş. Bak var ya kendimi çok fena kaptırmıştım ha. O kadar sakin oynadım ki. İçimde tuttum ya. Bütün böyle Little Jin enerjisini içimde tuttum böyle. Little Jin derken hani içimdeki çocuk anlamında, yanlış anlamayın da. Şu maçta bak, şu maçta kaç kere öldüm lan? 3 kere ölmüşüm. 3 kere 3. Bak adam 15 kere ölmüş, ben 3 kere ölmüşüm. Oh be, ne kadar vurdum. 200 bin hasar vermişim ya. 200 bin. Çok güzel maçtı ya ama çok uzun maçtı. Bundan dolayı ikinci maçı yükleyemeyeceğim. Çünkü 26 dakika maç mı olur? İkinci maçı yüklersen bilgisayarım patlar. Oh. Arkadaşlar böyle maçlar gerçekten çok yoruyor ya. Siz de böyle hissediyor musunuz? İnsanın böyle bir omuzları ağrıyor. Gerçekten omuzları ağrıyor. Uf. Vallahi parmaklarımın ucu ağrıdı. Arkadaşlar videoyu bir adet beğeni bırakıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Umarım bu videoda sizlere bir şeyler öğretip bir şeyler katmışımdır. Her ne kadar gerilip sinirlensek de sakin kalmak her zaman daha çok önemlidir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.